Dünyaya Dair Her Şey kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere flash bellekten işletim sistemi kurmayı, flash belleğimizi işletim sistemine nasıl çevireceğimizi, flash belleğimizi işletim sistemi olarak nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Aynı zamanda sosyal mühendislik yaparak gittiğimiz yerlerde eşimizin yanında, dostumuzun yanında, akrabalarımızın yanında güzel esprili, gerçekten hayrete düşürecek ya da şaşkınlık yaratacak bir yöntem göstereceğim. Bunu da sosyal mühendislik sayesinde yapacağız arkadaşlar. Evet, öncelikle kuracağımız flash belleğimizde, U S B belleğimizde kuracağımız işletim sistemi Elementary O S arkadaşlar. Burada ben size yine sitesine linkini aşağıda vereceğim. Kuracağımız işletim sistemi bu arkadaşlar. macOS'a da benzerliğiyle de çok dikkat çekiyor. Şu şekilde arkadaşlar, şurada ücretli olduğuna bakmayın, on dolar, yirmi dolar, otuz dolar diyor ya. Biz buraya miktar kısmına tıklayıp buradan sıfır yaparak sıfır tuşuna basarak arkadaşlar Elementary O S'u indirebiliriz. Fazla bir gigabyte olarak da yüksek de değil arkadaşlar. bir nokta kırk dokuz gigabyte, yani günümüzdeki Windows sürümlerinden, yani Windows ondan çok çok daha düşük, böyle söyleyebilirim. Hafif bir program, güzel bir program. Dediğim gibi Mac O S'a çok benziyor. macOS kullanmak isteyip de kullanamayanlara da ayrıca alternatif bir seçenek arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bununla da daha detaylı bir video hazırlayıp size sunacağım. Neyse arkadaşlar, konumuza geçiyorum. İşletim sistemimiz bu. U S B belleğimize kuracağımız. Şimdi ben bunu U S B belleğe kurdum arkadaşlar. U S B bellekten sanal üzerinde boot etmeyi göstereceğim. Yani sanal üzerinde U S B bellekten nasıl başlatacağımızı göstereceğim. Şimdi birçok arkadaşımız I S O dosyası olarak indirip sanal makinede çalıştırıyor. Ben bunu biraz daha ileriye taşıyarak U S B belleğe boot ettim. Yani oraya kurdum. Hem yanımda taşıyorum, hem gittiğim yerlerde samimi olduğum arkadaşlarla espriler, şakalar sosyal mühendislik sayesinde yapıyorum. Aynı zamanda dediğim gibi bana ait bir işletim sistemini yanında taşımış oluyorum arkadaşlar. Bir misafirliğe gidiyorsun. Yani bunu aynı zamanda ciddi olarak da şey yapabiliriz. Gidiyorsunuz, dediğim gibi insanlarla acil bir şey yapmanız gerekiyor. İşte Windows'da işiniz var. Yani sosyal mühendislik de kullanıyoruz tabii bu arada. İşte diyoruz ki bir bilgisayarını kullanabilir miyim? Bilgisayar varsa.
O da tabi diyor. Mecburen tabi diyecek, yani misafirliğe gitmişsiniz, yok kullanamazsınız değil mi? İşte şifre falan girmek isteyecek. Bu sırada hemen sosyal mühendisliği devreye sokuyoruz arkadaşlar. Ha, şifreni söylemene gerek yok. Ben şifreni geçerim. Bilgisayar açmana gerek yok. Ben bilgisayarını açarım. Bu tür cevaplar verdiğimizde karşı taraf ya emin misin, açabilecek misin ya da şifremi geçebilecek misin diye size bu soruyu yönelttiğinde hafiften yüzüne gülümseyerek tabii ki geçerim. Benim için hiçbir sorun olmayacak. Çok basit bir yöntemim var. Yalnız bana beş dakika hani bu yöntemi nasıl geçeceğimi göstermeyeceğim. O yüzden bana müsaade et ya da ne bileyim işte sen başka bir tarafa yönel, o tarafta ilgilenirken bana beş dakika müsaade et, ben beş dakika içerisinde bunu geçeceğim diyerek konuya geçiyorum arkadaşlar. Evet, ben bunu dediğim gibi kameram olmadığından canlı hani normal P C üzerinde değil de sanal makine olarak çalıştıracağım ve U S B'den boot edeceğim. Yine söylüyorum. U S B'den boot etmeyi de aynı zamanda göstermiş olacağım arkadaşlar. Evet, açalım programımızı. Arkadaşlar programımız VMware programı, sanal makine programı. Şimdi buradan hemen file'a gelelim arkadaşlar. Buradan new diyoruz. Buradan next diyoruz. Şuradan dikkat edin arkadaşlar, ayarlar böyle olsun. Yine next diyoruz. Şimdi buradan Linux diyoruz. Çünkü bizim çalıştıracağımız Linux. Evet, şimdi altmış buradan Ubuntu'yu seçiyorum arkadaşlar. Elementary O S burada Linux olarak görünür ve Ubuntu altmış dört biti seçiyoruz arkadaşlar. Çünkü sistemimiz altmış dört bit. Benim sistemim altmış dört bit. Sizinki otuz iki bit ise siz otuz iki bit değil de bakın böyle yapacaksınız. Böyle Ubuntu dediğinizde bu otuz iki bit yerine geçiyor. Ama ben altmış dört bit sisteme sahip olduğum için altmış dört biti seçeceğim. Bu şekilde altmış dört bit seçiyorum ve next diyorum tekrar burada. Şimdi şurası arkadaşlar isteğinize bağlı. Ama benden tavsiye, dediğim gibi eğer ikinci bir diskiniz varsa, yani C'den sonra bir de D diskiniz varsa D kurmanızı şiddetle tavsiye ederim. Çünkü zamanla C hem yer kaplamış olacak hem bilgisayar açılışında bilgisayarınızı zorlamış olacak. O yüzden şöyle hemen browser diyelim. Buradan arkadaşlar ben de D olduğu için şuraya D'ye geliyorum. Hemen bakın yeni klasör oluştur diyor. Buradan yeni klasör oluştur de diyelim. Burada ne diyelim? Dünya diyelim. Örnek, en basit örnek yapalım. Şöyle dünya. Pardon. Şuradan dünya diyelim. Dünya. Evet, tamam diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dünya yazdık. Buraya da Ubuntu altmış dört bit. Şunu da durabilir. Hiç şey yapmayalım, karışmayalım. Evet, buradan next diyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar şurayı gördüğümüz gibi burası yirmide kalsın. Zaten bize tavsiye edilen bu.
Biz bunu disk olarak çalıştırmayacağımız için şimdilik kalsın, devam edeceğimizi göreceğiz ne yapacağımızı. Biz bunu flash bellekten çalıştıracağız. Yani flash belleğimizi işletim sistemi olarak kullanacağımız için bunu çok kayda almıyoruz. Next diyoruz. Evet arkadaşlar, yine finish diyelim şimdi. Kurulmasını bekliyoruz. Evet, Ubuntu altmış dört bitti, kurdu. Şimdi arkadaşlar burada edit diyoruz. Buraya gelip evet, edit dedikten sonra arkadaşlar şurada hard diskimize tıklıyoruz. Dediğim gibi bakın burada makine kendisi bize yirmi gigabayt önermişti. Bunu remove ediyoruz. Siliyoruz yani. Şimdi add diyoruz. Tekrar buradan arkadaşlar bakın şurada add kısmına basıyoruz. Next diyoruz. Çıkan pencerede. Gördüğünüz gibi önerilen diyor. Hiç buraya ayarlara karışmıyoruz arkadaşlar. Next diyoruz. Şimdi burası önemli. Burada select a disk. Buradan arkadaşlar bu seçeneği en altına geliyoruz. Bakın yine önerilen şöyle bakarsanız hani bu sizi daha unutmama açısından da faydası dokunacaktır. Evet. Şimdi burada bakın bir uyarı işareti çıktı. Şimdi burada next diyelim. Bakın gördünüz. Evet, burada evet diyoruz. Evet dedikten sonra arkadaşlar burada bize seçeceğimiz diski gösteriyor. Yani nerede flash'ımız bizim taktığımız flash'tan çalıştırabilmemiz için bu üçtür arkadaşlar. Her zaman üçtür. Şunu üç diyelim. Şimdi üç olduğunu size nasıl kanıtlayacağımı göstereyim. Bunun iki yöntemi var ama ben size en basit yöntemini göstereyim. Birinci yöntem en basit yöntem arkadaşlar. Başlat menüsüne geliyoruz. Sağ tıklıyoruz. Buradan disk yöntemi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar disk yöntemini seçiyoruz. Pencerenin açılmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın C sıfır olarak görünüyor. İkinci D vardı. Disk bir olarak görünüyor. Şu an alta doğru indiğimde bu paylaşılmamış arkadaşlar. Aktif olmadığından öyle. En son dediğim gibi en son bakın disk üç. Evet bakın bak burada da flash belleğimi de gösteriyor. O yüzden yani en garantili yöntem disk yöntemine geldiğinizde buradan öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Onu da geçtim, dediğim gibi zaten en sonudur. Hani rakam olarak sıfır, bir, iki, üç belirttiğinde siz en sonuncuyu seçin. yüzde doksan dokuz odur. Emin olmak için de buradan dediğim gibi başlat diyoruz. Disk yönetimine geliyoruz ve disk yönetiminde bu çıkan pencerenin en altına geldiğimizde şöyle bakın gördüğünüz gibi disk üç arkadaşlar. En son flash belleğimizi zaten gösteriyor. Kapasitesi dört gigabayt'ta. Böyle gösteriyor. Şimdi tekrar burayı kapatalım.
Evet arkadaşlar, disk üçümüzü seçtik. Şimdi hiç başka ayarı oynamadan next diyoruz. Yine burada değiştirmeye gerek yok. Next, pardon, finish diyoruz. Bekleyelim arkadaşlar. Evet. Şimdi son bir yapacağımız işlem kaldı. Hatta şuradan, evet, en sona gelir Option'dan arkadaşlar, ayarlar kısmından, yani Option'dan en alta tıklıyoruz. Bakın burada U E F I mi BIOS mu? Bizimki U E F I kurulum o, ama yine biz her ihtimale karşı yani sıfır hata almak açısından arkadaşlar BIOS'u çalıştırıyoruz. Yani BIOS'u seçiyoruz. Buradan BIOS'un seçildiğine emin olun. Bazen U E F I de olarak gösterebilir. Bazen BIOS olarak gösterebilir. Buna da burası da çok önemli. Buradan BIOS seçelim. Ondan sonra OK diyelim. Hepsini yaptık arkadaşlar. Şimdi Power diyoruz. Evet, başlat. Evet arkadaşlar, başlat dedikten sonra karşımıza böyle bir ekran çıkacak. Bu ekranda dil seçeneğini seçelim öncelikle arkadaşlar. Şöyle. Evet, Türkçe. Bakın şimdi Türkçeyi seçtikten sonra bir Elementary kurmamızı istiyor. Diğerinde de denememizi istiyor. Biz ne yapacağız? Burada şaka yaptığımız için arkadaşlar denemeyi seçeceğiz. Yani sosyal mühendisliğimizi kullanarak karşı tarafı etkilemek amaçlı şifre girmeden, değil mi? İşletim sistemini değiştirmeden, ama o kendisi bunu bilmediği için sanki tam tersini yapmışız gibi şifresini kırmışız, işletim sistemini değiştirmişiz ve Windows yerine bir Linux işletim sistemine de karşı karşıya kaldığında, hatta onu da geçtim, belki hani yanlış anlamayın, belki gittiğiniz yerde işletim sistemlerini anlamayan biri diyecek ki aa, macOS kurmuş, nasıl kurdun, nasıl yaptın, bunu beş dakika içerisinde nasıl çözdün gibisinden size bir takım sorular sormaya çalışacak. Tabii siz de kendinizden emin bir şekilde heh, bunlar benim için çocuk oyuncağı arkadaşım, çok basit şeyler. Yani böyle bir şey yapmam için dediğim gibi bilgisayarın nasıl açılıp kapandığını bilmeme gerek yok ya da bilgisayarındaki şifreni ne olduğunu bilmeme gerek yok. Bunlar benim için bir engel olamaz. Yeter ki sen bana beş dakika müsaade etmen yeterli olacaktı ve ettin ve sonuç itibariyle ben bunu yaptım deyip arkadaşlar hemen konumuza tekrar dönelim. Evet, Elementary'yi burada deniyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda dediğim gibi Flash'tan nasıl çalıştırdığımızı gördük. Yani bir I S O dosyasını bilgisayarımıza indirip de yer kaplatana kadar bence Flash'ı atıp Flash'tan boot etmeyi gördük. Evet, dediğim gibi şimdi biz bilgisayarımızda kurmayacağız. Sadece deneme olarak kullanacağımız için bunu hemen başlatalım şöyle. Bekliyoruz arkadaşlar. Şuna da install diyelim. Dursun bu arada.
Evet. Kuruluma başlayacak arkadaşlar. Bazı yerlerde hızlı hızlı oynatabilirim zaman kazandırmak açısından, sizi de sıkmamak açısından arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten burada gördüğünüz gibi şu an işletim sistemimiz başarılı bir şekilde kuruldu. Çünkü dediğim gibi yine söylüyorum, bu deneme sürümü, yani deneme amaçlı. Ama işinize yarar mı? Her yerde yarar arkadaşlar. Şimdi ben size şuradan şöyle internetimiz var mı yok mu onu da göstereyim arkadaşlar. Ha şunu da söyleyeyim, bazen şimdi ilk açtığımızda internet sayfası hata veriyormuş gibi, yani internetimiz yokmuş gibi görünebilir. Bu sizi paniklendirmesin. İnternetimiz var arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz. Tekrardan yine şöyle size göründü. Şimdi şöyle baktık. Bakın şuradan geliyoruz. Ayarlar arkadaşlar. Buradan tercihler diyoruz. Özel sayfa diyelim. Şuradan şöyle buraya Google diyelim arkadaşlar. Nokta tr. Evet, şimdi buradan da genel diyelim. Sonra çarpı diyelim. Şöyle yapalım. Bekleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi Google sayfası da çıktı. Bu hatayı dediğim gibi karşılaştığınızda panik yapmayın. İnternetiniz yokmuş gibi görünebilir tarayıcı açtığınızda ama internetiniz var. Bilginiz olsun. Bunu da böyle yaptıktan sonra arkadaşlar, evet bunu da göstermiş olduk ayrıca. Şimdi buradan çıkalım. Kısaca size en azından tanıtmış oldum. Yine dediğim gibi buraları flash bellekten çalıştırıp deneme sürümü olarak kullandığımızı gösterdim. Siz isterseniz normal diske kurmak isterseniz de zaten başta gösterdiğim gibi o şekilde de kurabilirsiniz. Arkadaşlarınıza güzel şakalar yapabilirsiniz. Gittiğiniz yerde sosyal mühendisliğinizi kullanarak kendinize bu konuda ne kadar iddialı olduğunuzu gösterebilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz videomu, kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.